Router Protocol nedir? Airdrop yapacak mı? Gelin hep birlikte öğrenelim. Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Scroll ve Mantle testnet ağlarını destekleyen yeni bir blok zinciri olan Router Protocol'ün testnetine katılacağız ve ilerleyen zamanlarda airdrop ihtimallerini bu şekilde değerlendireceğiz. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmuyoruz. Haydi gelin arkadaşlar, videomuza başlayalım. Router Protocol nedir diyecek olursanız dostlar, blok zincirlerin birlikte çalışabilirlik sorunlarını çözmek için Cosmos'un Tendermint Consensus ile inşa edilen Layer 1 blok zinciri arkadaşlar. Bir süredir aktif olarak testnetleri mevcut ve şu anda Mantle ile Scroll ağlarını da testnetlerine entegre ettiler. Bu sayede Mantle ve Scroll'un yapacağı airdroplardan faydalanabilme fırsatını değerlendireceğiz. Hem de Router Protocol'ün yapabileceği airdrop ihtimallerini değerlendireceğiz. Haydi gelin öncelikle Faucet sitemize gidelim. Görmüş olduğunuz gibi dostlar, Faucet sitemize geldikten sonra bizlerin bir MetaMask cüzdanına ihtiyacı var. MetaMask cüzdanımıza gittikten sonra buradan cüzdan adresimizi kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üst kısımdan token olarak root'u seçiyoruz ve get test tokens diyerek dostlar test token'ımızı alıyoruz. Bir 0.5 adet test token'ımızı cüzdanımıza aldık. Şimdi gelin bunlarla belli başlı işlemler yapalım. Onun için de Ping Pong sitesine giderek sağ üst köşeden Connect Wallet diyerek Wallet ikonuna tıklayarak MetaMask cüzdanımızı buraya başarılı bir şekilde bağlıyoruz dostlar. Çok basit bir şekilde burada bridge işlemleri yapacağız. Hemen sol kısımdan bizlerin Router testnet ağını seçmesi gerekiyor. Buradan router'ı seçtikten sonra MetaMask'imize bir bildirim gelecek ve Router testnet ağına MetaMask cüzdanımıza otomatik bir şekilde ekleyebileceğiz. Bu şekilde ekledikten sonra Switch Network diyerek Router testnet ağına geçelim. Şu şekilde baktığımızda da görmüş olduğunuz gibi 0.5 adet test token'ımız bizim cüzdanlarımıza gelmiş. Şimdi arkadaşlar burada bizler her ağa Router test token'ı göndermemiz gerekiyor. Fakat en önemlisi Mantle ve Scroll. Onun için de ben ilk önce Scroll'dan başlamak istiyorum. Buradan Scroll testnet ağını seçiyorum ve aşağı kısma herhangi bir istediğimiz bir mesaj yazmamızı istiyor. Ben buraya abone olmayı unutmayın yazıyorum ve daha sonrasında Send Message butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim MetaMask cüzdanıma bir imzalama bildirimi geldi. Buradan gelen mesajı imzalıyorum. Evet dostlar, yaklaşık olarak 3-4 saatlik bir aradan sonra işlemlerim başarılı bir şekilde onaylandı ve ilk işlem yaptığım için bana görmüş olduğunuz üzere bir NFT verdiler. Bu NFT sayesinde de belki ilerleyen zamanlarda oluşabilecek airdrop ihtimallerinden faydalanabileceğim. Ek olarak sizlere şöyle bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar, Router testnet ağı üzerinden burada bulunan bütün ağlara geçiş sağlayın. Daha sonrasında örnek olarak Scroll testnet ağından da Router testnet ağına Geçiş sağlamak bizler için daha iyi olacaktır. Yani birçok ağ üzerinde işlem yaparsanız bu sizler için daha iyi. Scroll ağında da işlem yapmak için bizlerin test Ethereum'una ihtiyacı var. Onun için de Scroll Bridge sitesine gelerek Goerli Testnet ağında bulunan Ethereum'larımızı Scroll Testnet ağına aktarabiliriz. Aynı şekilde Mantle Testnet Bridge sayfasından da Goerli Testnet ağında bulunan Ethereum'larımızı Mantle Testnet ağına aktarabiliriz. Yapmamız gereken işlemler bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.